Mınış. Şşt, Mınış oğlum, elleme bak. Soğanları çıkartma o kutunun içinden. Bak hiç beni de dinlemiyor. Yapma oğlum. Şşt, yapma. Gel. Elleme, elleme. Soğanları çıkartma kutunun içinden. Top mu zannediyorsun? Bir sürü topum var. Git onlarla oyna hadi. Yapma oğlum, yapma. Gel gel. Gel hadi bırak. Bırak onu. Soğanları bırak gel. <laughs> Oradan mı kutuya ulaşmaya çalışıyorsun? <laughs> Onun, onun altından giremezsin kutuya. Yaramaz. Yaramaz Mınış. Kal burada kal. Ha şöyle örteyim ben seni. Hah. Kal burada. Mınış. Uyu burada uyu.